Evet. Serüven kaldığı yerden devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer arkadaşlar eğer bu, bu, bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Lütfen kanalıma destek olun, sayımızı bilelim. Öyleyse başlayalım. En son nerede kalmıştık? Evet, sorularınızı alabilir miyim? Ben bu kişinin çaldığını hiç sanmıyorum ve sorumlular cezasını çekmeli. Hadi bip bip, ben de katılıyorum bu olaya. Nedeninin nasıl olacağını hep merak ediyorum. Bip bip. Evet, arabayı da duydunuz ve Tiger'ı da duydunuz. O zaman birlikte bu olayı çözmeye var mıyız? Tabii ki de varız. O zaman hadi yola koyulalım. Haydi. Evet, bize destek olacaklar. Ama şu anda gitmemiz gerek. Eyvah. Siper olun. Oba. Evet, kim geliyor? Eyvah, simit saldırısı. Oh, yardım edin, yardım edin. Evet. Sonunda bu, sonunda bu aptal dev can simidinden kurtulduk. Çok teşekkür ederiz. Ve bakalım bu suçlumuz gerçekten ne saklıyormuş. Evet. Bakalım bulduk. Sonunda bu uzun uzun süredir aradığımız bu lambayı bulduk. Aynen, kendimizi gurur duymalıyız. Düt düt. Bu yüzden artık kutlamaya dönebiliriz ve dedektiflik olayı burada bitiyor. Gerçekten çok güzeldi. Evet, iyi iş çıkardık ortak. Kesinlikle. Bip bip. Aynen arkadaşlar. E- eğer bu tür eğer bu, bunun gibi bu iki arkadaşın ortakları gibi bu, bu- eğer daha fazla de- dedektiflik videoları istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bize destek olmayı ihmal etmeyin. Öyleyse arkadaşlar, bu macera perest video için sizlere çok teşekkür ediyorum. Eme- Emeği geçen herkes için. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.